Gençler merhaba. Açık Lise'de birçok öğrencimiz üniversite sınavına girdi. Puanlarını aldılar ve birçok öğrencimizi telaş sardı yerleştirme sırası. Onunla bir işimiz yok Ahmet Hocam. O ders çekimleri, tabii ders çekimlerinde oluyor.
Ciddi misin? Aa, bilmiyordum.
Şimdi sadece bir rehberlik çekiyoruz ya.
Tamam.
Şimdi hocamız yabancı birazcık bu konulara. Evet, Ahmet hocamızı tuttum getirdim çünkü Ahmet hocamızın son 3-4 yıldır sürekli konuştuğumuz zaman hocam şu bölüm, şu şey ya da şunlara dikkat etmeli. Tercihlerle ilgili o kadar tutarlı şeyleri var ki, bilgileri var ki. Dedim hocam bunu biz öğrencilerimize bir paylaşalım dedim.
Estağfurullah.
Şimdi hocam şu anda tercih dönemi başladı.
Şöyle biz bu konuyu böyle detaylıca bir yatıralım masaya.
Aynen.
Detaylıca yatıralım. Sonrasında hani aklımıza gelen ne varsa öğrencilerin faydasına onların hepsini tek tek konuşalım abi.
Soru olarak zaten bana sürekli geliyor.
Hı hı.
Öğrencilerimiz soruyorlar sağ olsunlar. Tercihler biliyorsunuz 5 Ağustos'ta bitecek arkadaşlar. Peki ben nelere dikkat etmeliyim?
Az kaldı.
Tercih, evet az kaldı. Tercih döneminde neleri araştırmalıyım? Bununla ilgili Ahmet hocamızla aslında kısa bir sohbet yapacağız. Evet hocam.
Aynen öyle gençler. Şimdi şöyle bu sene abi biliyorsun biraz da diğer yıllara göre arkadaşlar farklı bir sene. 3 milyondan fazla aday sınava girdi. Hal böyle olunca biraz da yığılmalar gerçekleşti arkadaşlar.
Çok fazla oldu.
Belirli aralıklarda, belirli sıralamalarda bazı yığılmalar meydana geldi. Bu da üniversitelerin tabii sıralama ve puanlarını etkileyecektir. Yani geçen sene bize tam bir rehber olmayacak. Hiçbir zaman tam bir rehber değildi zaten.
Ama yine yakın oluyordu.
Tabii yani o bize bir yön gösteriyordu, bir yön veriyordu. En azından hani ona bakıp da %90 garanti diyebiliyordum. Şimdi bu sene biraz daha işler <laughs> değişik. 3 milyondan fazla aday girdi arkadaşlar sınava. Hal böyle olunca bir de baraj puanı kalktı. Ne oldu? İşte 40 yaş üstünün ve getirebildiği puanı, sıralamayı getirebildiği yer bir yerde tıkandı. Bizim öğrencilerimiz de oranın üstüne çıkabilmesi için ekstradan çabalama gayreti içerisindeler. Ancak arkadaşlar üniversitenin kapıları hiçbir zaman kapanmadı.
Aynen.
Yani biz her zaman şunu söyledik. Ne değişirse değişsin, hangi sistem değişirse değişsin, sınava 10 milyonda girse tek değişmeyen bir şey var. O da çalışan kazanır. Bu yani.
Evet.
Çalışan kazanır. Bizim öğrencilerimiz çalışan öğrencilerimiz. Bizim öğrencilerimiz emek veren öğrencilerimiz. Herkes emeğinin karşılığını illaki alacaktır. Ha bugün alamazsa yarın alacaktır. Ama o karşılık kesinlikle var arkadaşlar. İnancımca bu dünyada alamadın, öbür dünyada alıyorsun yani. Böyle bir şey de var.
Yani bir şekilde alıyorsun dedin Ahmet Hocam.
Bir şekilde o karşılık alınacak. Sakın üzülmeyin gençler. Bu bir. Bu bir. İkincisi. Gençler şimdi puanlarımızı gördük. Hocam sıralamalara baktık.
Hı.
Şimdi bölüm tercih ederken o puanla hani çok fazla işimiz olmasın. Özellikle sıralamaları kontrol edeceğiz.
Genelde öğrencilerimiz diyor ben geçen seneki puana baktım tutuyor.
Ama başarı sıralaması tutmuyor.
Şimdi ben bir örnek vereyim buna. Hani rakamlar tam aklımda değil hocam. Tam aklımda değil.
Yakın, yakın değer ver.
270 alan, geçen sene 270 alan öğrencimiz TYT'den.
Hı.
TYT'den 270 alan öğrencimiz 800 binlerde, 810 binlerde falan.
Tamam.
Bu sene 270 alan öğrencimiz 1 milyon 300 binde.
Ha, şimdi puana bakarak tercih yapamaz.
İşte arada 700 bin, ya 500 bin matematiğim. 500 bin kişi var arkadaşlar arada. Aynı puan, aynı puan ama arada 500 bin kişi var.
Ama
İşte bu ne oldu? O sıkışmış aralığın üstüne çıkamama. Hani o çaba orayı kurtarmadı. Malum fazla da aday girdi sınava. Sınav maalesef geçen seneye göre de basitti.
kolay bir sınavdı.
Yani geçen seneye göre Türkçe açısından basit değildi. Aynı seviyedeydi. Ne bir aşağı ne bir yukarı. Ama diğer testler açısından baktığımızda maalesef basit de bir sınavdı. Biz her zaman ne diyoruz? İyiyi hedefliyorsak zora koşmalıyız. Hani diyoruz ya, çok özür dilerim.
Ve
Arkadaşlar, konfordan potansiyel çıkmaz. Konfor ortamından potansiyel çıkmaz. Zoru başaran tabii ki.
zorlanacaksınız.
Zoru başaran her şeyi başarır.
Ama burada şunu ilave etmek istiyorum Ahmet Hocam. Bu sene ilk defa öğrencilerimizden şunu duydum. Keşke matematik çalışsaydık. Neden dedim? Hocam dedi, birkaç soruya baktım dedi. Ben normalde hiç matematik yapmayacaktım ama şöyle vakit kaldı baktım. 4-5 net yaptım dedi. Demek ki çalışsaydım daha fazla yapardım.
Ya. Tabii ki.
Seneye de yine büyük ihtimalle giren sayısı fazla olacak. Doğal olarak seviye yine aynı tarzda olacak arkadaşlar. Şimdiden yani bunu niye söylüyorum?
Yani
39 günde TYT matematik kampıma çok az kaldı hocam bitmesine.
evet sen canavar gibiydin ama.
Senin kampın da pazartesi günü başlıyor.
Evet, aynen öyle arkadaşlar.
29 günde TYT.
Valla Doğu Hocam kampını bitirmek üzere. Ben de pazartesi ölmez sağ kalırsak. Başlıyorum gençler.
Çok biz videoları çektik.
Yani bu kamplara kesinlikle katılın. O videoları izleyin. Bakın çok güzel şeyler yaptık orada. Yani önümüzdeki sene sayı belki bu seneki kadar olmayabilir. Hani 100 bin 200 bin aşağıda olabilir ama yine de korkunç bir sayı.
Ama yine bir 3 milyon üstünde bir öğrenci girecek hocam.
Yani yine de korkunç bir sayı ama değişmeyen tek şeyi biliyoruz. Çalışan kazanır. Biz de onların çalışması için elimizden dilimizden ne geliyorsa yapıyoruz. Zaten bak kamp videoları. Hocam Temmuz ayındayız, düşün yani.
Evet.
Temmuz ayındayız. İşte Ağustos gelecek. Bak biz buralarda kamp çekiyoruz. İşte soru yazıyoruz vesaire. Bunlar hep sizin için arkadaşlar. Bunu iyi bilin.
Hocam son şöyle bir şey söylesem.
Şimdi
Sen cümleni tamamla da. Şimdi tercih yaparken birkaç şey söyleyeceğim öğrencilere.
estağfurullah pisi.
Hani şu bantta bir tercih yaparsan.
Hı hı.
Çünkü çok soru olarak geliyor bana. Buyur hocam.
Şimdi şöyle arkadaşlar, bu tercihler noktasında yani hocam ben bu sene kesin yerleşmeliyim. Yani biz bu tip dönütler alıyoruz hocam, biliyorsun.
Hı hı.
İşte kesin yerleşmeliyim. Oğlum neden? Kızım neden? Ya işte hocam yerleşmeliyim ya. Ya işte ailemden uzaklaşmalıyım.
İşte şöyle bir iş var başımda vesaire gibi arkadaşlar bakın eğitimi lütfen, eğitimi sosyal hayata, yaşantıya malzeme etmeyelim. Eğitim apayrı bir şeydir. Bakın mesela önümüzdeki sezon okullar açılacak. Ne diyoruz? 2022-2023 eğitim öğretim yılı. Yani eğitim her zaman başta arkadaşlar.
Hı hı.
O eğitimi sosyal yaşantıya malzeme edecek olursak zaten hani başarılı olamayacaksın.
Başarılı da olamayız kolay kolay.
Oradan bir kere kaybın olacak. Eğer eğitimi tam yaparsan sosyal yaşantı zaten yerine oturacak. O yüzden arkadaşlar bilinçsiz tercih lütfen yapmayalım. Hani olsun da gideyim. Olsun da gideyim tercihi yapmayalım arkadaşlar. Nacizane tavsiyem. Nacizane tavsiyem. Koç, Sabancı, Boğaziçi, ODTÜ, işletme gelmediği sürece tutup Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi'nde işletme okumayın. Tutup işte ne bileyim Adnan Menderes Üniversitesi'nde işletme okumayın. Açık öğretim var bunun. Bunu okuyun. Ha illa o ortama ihtiyacımız yok. Ya inşallah o ortamı bitirdikten sonra yüksek lisansında yaparsın. Mesela kamu yönetimi. Aynı dediğim gibi arkadaşlar. Yani sen bunu tutup işte Sabancı'da, ODTÜ'de, Boğaziçi'nde okumadığın sürece ya gidip kamu yönetimini okuma yani boşu boşuna Anadolu'ya hani o 4 yılı, o mükemmel 4 yılı orada heba etmeyin arkadaşlar. Bunların açık öğretim bölümleri var. Açık öğretim tercihi yapın. Bakın artık ya size şunu söyleyeyim. Doğu Hoca ve ben hani yıllardır beraberiz değil mi? Bu işi yapıyoruz. Sizler de bizleri biliyorsunuz. Allah aşkına bu adamın benim biz söylemediğimiz sürece nereden mezun olduğumuzu siz biliyor musunuz? Hani bu diplomanın böyle üniversiteler olmadığı sürece, ODTÜ gibi, Boğaziçi gibi üniversiteler olmadığı sürece pek bir önemi yok arkadaşlar. Senin eserin önemlidir. Ortaya koyduğun eser önemlidir. Anlaştık mı?
Biz zaten şunu söylüyoruz hocam.
Senin
Mesela tıp fakültesi nerede okursanız okuyun. Eğer idealiniz bir akademisyen olmaksa tabii ki de iyi üniversite her zaman avantajlı. Ama siz nerede okursanız okuyun sonuçta doktor, yani bu mesleği yapacaksanız herhangi bir üniversiteden mezun olmanız ekstra iyi üniversitelerde avantaj sağlar. Ama muhakkak sağlar.
Elbette sağlayacaktır ama yani tıp abi ya bir sürü açığı var biliyorsun da. Ya bir sürü açığı var yani biz o açıkları kapatamıyoruz bile hala.
Hala da var.
Yani bu tip bölümler mesela her yerde okunabilir ama işte o söylediğim bölümler mesela sallıyorum acil tıp teknisyenliği.
Hı.
Ya şimdi bunlar evet zamanında boş bölümlerdi. Yani şöyle hani alımı olan, içeriğinde boş olan, işte alımı çok fazla yapılan bölümler. Ama şimdi doldu arkadaşlar oralar. Doldu yani ekstra bir çabaya ihtiyacım var oralara atanabilmek, o işte hani görev alabilmek, hani belki özel sektörde de alabilirsin de.
KPSS'ye gireceği.
Bunlar için ekstra bir sürü çabaya ihtiyacın olacak. Ya madem böyle olacak, ya tutup gidip özelde veya Anadolu'da bunları okumayın arkadaşlar. Bunların açık öğretim bölümleri var. Kimse, kimse sana demeyecek ha sen açık öğretim mezunusun. Ya böyle bir şey demeyecek. Sen eserini koyacaksın ortaya. Senin üslubun, senin yaşantın, sen bunu okurken kazandığın hayat deneyimleri, tecrübeler, bunların hepsi senin işte önceliğin olacaktır arkadaşlar. Senin bir iş alımında adamlar bunlara bakacaktır. Kendini ifade tarzına bakacaktır. Kendini ifade tarzına bakacaktır. Gençler, nacizane tercihlerde sizden istediğim budur. Ha hocam ya benim istediğim bölümün açık öğretimi de yok.
Hı hı.
Açık öğretimi de yok ama yani benim ailem bu konu üzerine iş yapıyorlar. Benim bunu okumaktan başka sallıyorum tekstil işi yapan bir aileden bahsedelim. Çocuğumuz da tekstil mühendisliği kazanmak istiyor. Kızımız veya oğlumuz. Tekstil mühendisliği kazanmak istiyor. Açık öğretimi de yok çünkü uygulama dersi olduğu için açık öğretimi olmaz zaten. O zaman ne yapalım hocam? Arkadaşlar yani tekstil mühendisliği gelmiyor. Acaba tekstil teknolojisi mi okusam ya? Birbirine yakın ya. Bunu da yapmayın. Hocam bir sene geç olsun ama güç olmasın. Arkadaşlar yaşlarınız çok genç. Her zaman herkes gençtir. Yaşlılık diye bir şey yoktur. 95 yaşında Allah göstermesin, Allah hayırlısını versin. Bir yakınınız vefat ettiğinde geç olmuştu zaten ölsün ya diyor muyuz?
Demiyorsun tabii.
Yani yaşlılık diye bir şey yoktur arkadaşlar. Geç kalınmışlık diye bir şey yoktur. Her şey için her zaman erkendir. Unutmayın bakın zaman görecedir. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın ifadesiyle. Zaman görecedir. Hiçbir zaman hastalansın canım yaşı da geldi artık yani demezsin değil mi? Üzülürsün. Ya her zaman arkadaşlar her şey için erkendir. Lütfen ya benim yaşım kaç oldu daha da bir sene daha bekleyemem falan demeyin. Lütfen arkadaşlar bir sene sonrasına bırakın. Emin olun daha güzel şeyler sizi bekleyecek. Ha benim sözüme kanıp da bırakıp da tabii ya, ama yaymayın yani böyle.
Herkes tercihi bitiriyor, bir şey yapmıyorlar.
Ha hoca dedi biz tamam o zaman seneye kaldık.
Şimdi
Ne yapacağız? Hiçbir şey. <laughs> Öyle de değil yani.
bu zaten yani Ahmet hocamızın dediği aslında burada istemediğiniz bir bölümü sırf üniversite okumak için okumayın.
Ortam olsun diye, aileden kaçayım diye sakın arkadaşlar.
Ortam olsun diye.
Sakın ha lütfen.
Yani burada hedeflerinizi belirlerken tabii ki de aldığınız puanlar size aşağı yukarı gösteriyor. Ben şunu diyeceğim hocam. Şimdi öğrencilerimiz tercih yaparken şimdi sıralamalar çok karma karışık şu anda, ne olduğu belli değil.
Hı hı.
Siz hiçbir zaman puanı göz önüne almayacaksınız, sıralamayı göz önüne alacaksınız ve tercih yaparken şunu yapabilirler. Örneğin ben 300 bininci sıradayım.
Hı hı.
İlk tercihlerime 240 bin, 250 bin, 200 bu şekilde.
Ya biz geçen sene öyle yapardık bak, hani 240 binden başlardık. Hani imkansızları yazardık ama bu sene 240 bin biraz imkanlı ama 300 bine göre biraz imkanlı ama.
O zaman biraz daha da.
Daha da aşağı arkadaşlar sallıyorum 300 bindeyiz. Benim görüşüm bu. Her sene de hemen hemen 3 aşağı 5 yukarı tutar arkadaşlar benim görüşüm bu noktada.
300 bindeyiz. Nacizane tavsiyem 180, aynı bölümle ilgili 180-190 binden itibaren tercih yapmaya başlayın. 240-250 bin lira geldiğinde hani %50 ihtimal burası gelir gibi düşünsün arkadaşlar.
Hı hı. Yani aşağı da inebilir hocam.
Çünkü bu seneki sıralamalar çok farklı.
Mesela 300 bin sıralamam var, yazdım. İşte 200 binden başladım ya da 180 binden başladım. 6-7 tercih yaptım. 8, 9, 10, 11'leri o 300 bin aralığında yaparım. Hatta kesin gitmek istiyorsam da 500 binlere, 600 binlere kadar inerim yani.
Ama tabii arkadaşlara şunu da söyleyeyim. Ya gençler, hani tercih noktası çok önemlidir. Yani doğru tercih yapmak tabii böyle, arkadaşların istediği bölümü de araştırmaları gerekiyor. Mesela bu sene tıp kontenjanı 300 kişi arttı. Bundan haberiniz var mı arkadaşlar?
Hı hı.
Ha, ona göre tercih yapılacak. O 300 kişi de o sıralamayı tabii sallıyorum.
Yani araştıracaksınız.
Şu an arkadaşımız kim bizi izliyor? İşte Ali izliyor.
Hı hı.
Ali ne istiyorsun Ali kardeşim? Sallıyorum gıda mühendisliği istiyor. Geçen sene kaçta kapatmış? Yine sallıyorum rakamları, 200 binde kapatmış. Bizim Ali yapmış 50 bin. Eyvallah diyorsun ki garanti. Bir bakmışsın abi gıda mühendisliği geçen sene 1000 öğrenci alıyorken bu sene 10 öğrenciye düşürmüş. Hayda.
Hı.
Geldi mi şimdi o 50 bin? Hani bunları da lütfen göz önüne alın arkadaşlar.
Kontenjan sayıları.
Kontenjan sayılarına bakacaksınız. Ya oradan da hani mesela şehir tercihinde bulunursun.
Hı hı.
Hiç kontenjan sayısına bakmadan o sene, bu sene o gideceğin şehirdeki, tercih edeceğin şehirdeki üniversite sayıyı düşürmüştür. Buna bakmadan da tercih yapılmaz arkadaşlar.
Hı.
Tercih noktası çok önemlidir. Bunların hepsine dikkat edelim lütfen.
Yani tercih kılavuzunu göz önüne alıp onun şekilde.
Yiyip yani yalayıp yutacaksın diyorlar ya. Yalayıp yutacaksınız arkadaşlar.
Onun gibi bir şey olacak. Peki Ahmet Hocam, şimdi bizim Açıklisede birçok öğrencimiz çalışan kesim olduğu için hocam diyor ben örgüne gitme şansım yok, Anadolu Üniversitesi seçeceğim.
Ha, evet. Hı hı. Hı hı. Ya Anadolu olabilir.
Peki
Açık öğretimden bahsediyorsun değil mi?
yani İstanbul olabilir, Erzurum, Atatürk.
İstanbul Üniversitesi'nin açık öğretimi var. Anadolu'nun var. Erzurum Atatürk'ün açığı var.
Hı.
Evet.
Şimdi birinci sorum şu. Bu üniversiteler arasında herhangi bir bölümde işte şu üniversite daha iyidir, tercih edilebilir. Yani bir kıyaslama yapabilir miyiz?
Hayır hayır hayır.
Bir.
Kıyaslama yok.
Fark etmiyor. Peki ikinci sorum da şu hocam.
Hı.
Şimdi bazı Anadolu Üniversitesi'nin bazı bölümlerinde kontenjan var, bazılarında yok.
Evet, o kontenjan 2013'te getirildi bazı bölümlere.
Hı. Getirildi.
Evet, doğru.
Birçok bölümde var ama 3000 kişi alıyor, 5000 kişi alıyor.
Hı hı.
Yani buraya da tercih yaparken öğrencilerimiz nasıl bir tercih yapacaklar?
Tabii şimdi şöyle, yani herkes yine aynı sıralamaya bakarak tercihini yapacak.
Aynı mantıkla.
Hani kontenjansız bölümlerde zaten barajı geçen, ki baraj da yok artık.
Hı hı.
Hani puanı çıkan arkadaşımız tercihini yapacak. Sallıyorum, Anadolu Üniversitesi'nden ne geliyor aklıma? İlahiyat. Mesela ilahiyat kontenjansız bir bölüm.
Hı hı.
Tercih yapana gelecek. Hani puanı çıkan ama matematik testinde hani öyle bir şey var ya.
Aynen. Yani zaten puan çıkmayan tercih başvurusu yapamıyor.
Tercih başvurusu yapamayacak zaten. Hani tercih sayfası açılan abimize ilahiyat gelecek, bu garanti. Diğer mevzu, sallıyorum çocuk gelişimi. Tamam, Anadolu Üniversitesi 2 yıllık çocuk gelişimi bölümü.
Hı hı.
Kaç binde kapatmış hocam? İşte 220 puanla kapatmış. Geçen sene 900 binde kapatmış. Sıralamada 900 bin.
Hı hı.
Arkadaşımız aynı normal örgün üniversite tercihi yapar gibi orayı da hani sanki örgünmüş gibi belli bir kontenjanı var olarak kabul edip ona göre tercih yapacak.
Yani gelmeme ihtimali de olabilir burada.
Tabii ki gelmeme ihtimali zaten olacak.
Yani
Mesela geçen senenin 220 puanıyla bu senenin 220 puanı aynı değil. Bunu çok iyi biliyoruz artık.
ha, puanı artık kapatsınlar yani.
Yani puana hiç bakmayın arkadaşlar.
Puana hiç bakmayın arkadaşlar. Hiç bakmayın.
Puan bölümünü kapatın, sıralamalara göre tercih yapın. Anadolu Üniversitesi, Atatürk Üniversitesi ve İstanbul Üniversitesi'nin uzaktan eğitimi. Arkadaşlar bunların hiçbiri birbirinden farklı değil. Birbirinde olmayan bölümler var. Mesela İstanbul Üniversitesi'nde coğrafya bölümü varken Anadolu ve Atatürk'te yok. Misal. İşte Anadolu'da sosyoloji varken şeyde yok. Atatürk Üniversitesi'nde yok. Hani fark bu. Hani fark biraz biraz bu. Ama diploma farkı yok arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Ben Türkiye'de şunu çok iyi biliyorum. Belli başlı üniversitelerden mezun olmadığın sürece, aslında dünyada da böyledir yani Harvard, Oxford gibi.
Öyledir hocam. Ha. Yani senin
Yani böyle yerlerden mezun olmadığın sürece senin eserin konuşur abi.
eser. Yani nasıl bir öğretmensin, nasıl ders anlatıyorsun, bir mühendissin, neler yapmışsın, nerelerde çalışmışsın.
Ya ortaya koyduğun eser konuşur. Başka bir şey konuşmaz yani.
Hocam zaten gerekli bütün açıklamaları verdik. Öğrencilerimizin merak ettiği, gençler merak ettiğiniz soruları videonun altına yazarsanız biz de tekrardan Ahmet hocamızla tekrardan bir çekim ayarlarız.
Hı hı.
Neleri merak ediyorsunuz? Tercih süresine de çok az bir süre kaldı. 5 Ağustos'ta bitecek.
Aynen öyle.
Tercihlerinizi yaptıktan sonra tekrardan değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bir sıkıntı yok. İşte bir tercih yaptınız. Ben bunun yerini değiştireceğim.
5 Ağustos'a kadar değiştirebilirsiniz.
Bunlara dikkat edin. 5 Ağustos'a kadar. 5 Ağustos'tan sonra değiştirmiyorsunuz.
Yani tercih süresince.
Şimdiden üniversiteye yerleşecek olan tüm öğrencilerimize başarılar dileriz.
Aynen öyle. Büyük başarılar dileriz arkadaşlar. Hakkınızda hayırlısı olsun inşallah. Yerleşmeyenler de önümüzdeki sene zaten bizlerle beraberler.
Sendeyiz hocam YouTube kanalımızda onları da bekliyoruz. Kamplarımız başladı. Ahmet hocamız pazartesi günü kampı devam ediyor.
Aynen öyle.
Diğer hocalarımız da hazırlıklarını yapıyorlar. Ve bu sene gerçekten yoğun bir sezon olacak. Erol hocamızın dediği gibi Ağustos ayı çok sıcak geçecek. Instagram'da böyle bir paylaşım yapmıştık.
Aynen öyle. Evet biliyorum. Benim videomda.
Instagram'da Ahmet Hoca kamp yaparken ben bir hafta sonra tekrar yeni bir kampla tekrardan sizinle beraber olacağım. Şimdiden üniversiteyi kazanacak olan tüm öğrencilerimize hayatlarında başarılar diliyoruz. Bizi unutmayın, sürekli tavsiye edin arkadaşlar.